Scratch derslerimize devam ediyoruz. E, bu videomuzda bir oyun yapacağız. Basit bir oyun. E, kısaca oyunumuz şöyle olacak. E, kedimiz olacak. Bir tane engelimiz olacak. Bu engel geldikçe kedi üzerinden atlayacak. E, güzel bir arkaya sahne koyacağız. E, ve puanlama sistemi olacak. E, hemen başlayalım. E, öncelikle şunu seçebiliriz. Arka plan olarak, sahnemiz olarak. Ardından e, engel olarak bir tane mesela şey olabilir. E, kirpi olabilir. E, bu kirpimiz biraz büyük. Bunu küçültelim. Mesela altmış olsun. Evet, böyle gayet iyi. E, ama bu e, diğer tarafa bakıyor. Bunu çevirmemiz gerekecek. Buradan kostümlerden yatayda çevir. Bakın burada farklı kostümleri var. Bunları kullanmayacağız. Bunları silebiliriz. Bunu da çevirelim. Burada da bir yürüme efekti oluşturabiliriz. Hızlı hızlı yaparak. Tamam. Bu hazır. Şimdi e, arkadaşlar kodlamamıza başlayalım. Şimdi bizim istediğimiz bu kirpinin sürekli buradan geçip gitmesi. Buraya geldiğinde tekrar dönecek. Buradan tekrar geçecek. Tekrar dönecek. Bu şekilde devam edecek. Biz bunu nasıl yapabiliriz? Ee, öncelikle olayla, olaydan şurada bayrak tıkladığında başlasın. Kontrollerde e, olana kadar tekrarla. Bunu alabiliriz. Buraya da e, şöyle bir koşul koyabiliriz. E, kirpimiz, kirpimizin koordinatı, bakın şurada e, x ve y koordinatları var. Şimdi yatayda, bakın yatayda e, y'miz sabit olacak. Örneğin yüz kırk yedide olacak. Ama e, burada x koordinatımız değişecek. X koordinatımız e, şuraya geldiğinde, şöyle olduğunda e, yaklaşık iki yüz elli sekiz oluyor. Şimdi şöyle yapacağız. E, eşittir alıyorum buradan.
Eksi iki yüz elli sekiz diyorum. E, ne eşit olunca buna? Benim x'teki konumum. X'teki konumum e, buraya eşit oluncaya kadar ne yapacağım ben? Yürüyeceğim. Bu şekilde yürüyeceğim. on adım git diyeceğim. Ve e, yürüme efektini, yürüme efekti oluşturmak için de sonraki kostüm diyeceğim. Çalıştıralım. Bakın geri geri yürüyor. Bunun sebebi şu. Bakın tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bunun sebebi şu. E, normalde orijinalinde önü bu taraf olduğu için hala öyle zannediyor. Biz bunu çevirmiştik. E, bunu çözmek için buraya eksi on diyeceğiz ki e, düz olarak yürüyebilsin. Şöyle bakın şu an tamam, kodumuz çalışıyor. Peki buraya geldiğinde ne yapsın? Sona geldiğinde ne yapsın? Ee, arkadaşlar sona geldiği zaman bunun bir kopyasını oluşturmak istiyorum ben. Bunun bir kopyasını oluşturmak istiyorum. Şöyle. Şimdi e, kopya oluştur vardı. E, ikiz oluştur vardı. Buraya kendimin ikizini yarat diyorum. İkiz olarak başladığımda da başlangıç olarak tekrardan burada başlamasını istediğim için, bakın şöyle başlamasını istediğim için buranın zaten e, buraya koyduğum zaman kuklamızı konumuna git diye e, zaten buradaki değerler buraya otomatikman geliyor. Burada bunu basıyoruz. Buraya gitmesini istiyoruz. Sonra ne yapacak? E, bu da aynı e, buraya kadar gidecek. Ha, o zaman ben buradan e, şu kodumun aynısına bakın sağ tıklayıp kopyasını çıkart diyerek buraya çıkartabiliyorum. Gördüğünüz gibi kodun aynısını çıkarttım buraya. E, ama şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Burada e, ikizimi yarat dedikten sonra e, ikizimi silmem gerekiyor. Bu ikizi silmem gerekiyor. Bir deneyelim. Bakın geliyor. Bakın sürekli geliyor. Ama e, ilk kuklamız burada kaldı. Bunu şöyle çözebiliriz. Bakın bu burada kaldı. Bunu şöyle yapabiliriz. E, bizim görünümde e, gizle.
Komutumuz vardı. İkizimi yarattıktan sonra kendimi gizleyebilirim. Bakalım. Bakın geldi. O gitti şu anda. Ve devam ediyor. Durdurdum. Bakın şu an ama e, ben onu göremiyorum. Çünkü gizlide kalmıştı. Bakın burada da gizlide. Bakın şurayı açarsam burada görebilirim kendisini. E, benim o zaman e, tıkladığımda, çünkü gizlide kaldığı için tıkladığımda e, göster demem lazım. Önce bir göstersin. Sonra tekrardan gizleyebilir. Çalıştıralım tekrardan. Bakın şu an gayet güzel çalışıyor. Durduralım. Tekrar başlatalım. Bakın durdurduğum zaman e, şu an kayıp, yani göremiyorum. Bunu çözmek için de e, şu komutun şu komutun aynısını yani şöyle alayım. Şuradan parçalayayım bunu. Şu komutun aynısını koyarsam şu şekilde, bakın durdurayım. Bakın başlangıçta direkt oradan başlayacak. Görmesek de. Tamam. Şu an şurada bir yerde. Ee, engelimiz tamam şimdilik. Bir sıkıntımız yok. Şimdi e, şunu denetlemem lazım. Kuklam e, kirpiğe değiyor mu? Değmiyor mu? Aynı zamanda kuklamın zıplama işlemleri var. Kuklama geçtim burada. E, harekete geldim. Tabi bunu da e, şöyle yapacağız. Yine olaylarda e, örneğin boşluk tuşuna bastığımızda zıplamasını istiyoruz. Hareketten de e, saniyede git komutu var. Saniyede x ve y koordinatlarını belirttiğimiz bir komut var. E, bu bizim için şöyle bir avantaj. Şu an e, bulunduğu nokta e, x ve y koordinatlarında burada yazıyor. Ben zıpladığım zaman e, bakın y komutum düşüyor. Benim zıplama yüksekliğim e, bu olsun. on sekiz olsun.
E, boşluk tuşuna basıldığı zaman benim y'm on sekiz olsun. Yani bir saniyede buraya çık. Sonra yine aynı şekilde de bir saniyede de geri y yüz on sekiz olsun. Eksi yüz on sekiz. Çünkü bakın burada bulunduğu konum yüz on sekiz olarak yazıyor. Bakın bir çalıştıralım. Bakın boşluğa basıyorum. Ama şöyle bir tamam zıplıyor ama çok yavaş çıkıyor. Çok yavaş iniyor. Bunu da şöyle çözeceğiz. bir saniye değil de örneğin sıfır nokta iki saniyede zıplasın. Geri aşağı düşüşü de sıfır nokta dört saniye olsun. Bakalım. Bakın biraz daha iyi şimdi. Şöyle görüyorsunuz. Biraz daha iyi. Hatta e, bunu üç yap yaparsak sanki biraz daha iyi olur. Şunu da beş yapalım. Bakalım. Evet, böyle daha güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, artık şeyi e, bu kirpiyle kedimizin birbirine değdiğini kontrol ettiğimiz bir komutumuz olacak. E, bunun için de şöyle yapacağız. E, ilk önce olaylar. Buradan yine tıkladığında olacak. Çünkü biz e, tıkladığımızda buradaki kirpimizin yürüme aksiyonu başladığı için e, yine aynı şekilde bu da onunla beraber başlaması gerekiyor. Biz burada bir şey algılayacağız. E, burada fare imlecine değiyor mu? Kenara değiyor mu veya hedgehog. Yani bu bizim e, kuklamızın adı. Buna değiyor mu? Bunu kontrol ettiğimiz bir e, algılamamız var burada. Buradan e, biz bunu if içerisinde, yani eğer de bakın şurada kontrol edeceğiz. Sürekli kontrol etmemiz gerekiyor ama mesela. Çünkü tek defa kontrol edersek e, bakar o an değmediği için biter burası. Ama biz bunu sürekli tekrar edeceğiz. Neyi kontrol edecektik arkadaşlar? Değip değmediğini kontrol edecektik. Eğer değerse bize bir mesaj versin. Ee, mesela yandın desin.
Yandın. Çalıştıralım. Bakalım değilsin. Bakın gördüğünüz gibi yandın mesajını verdi. Tamam, artık kontrol ediyoruz. Ee, yandın dedikten sonra da oyunun bitmesini istiyorum. Durmasını istiyorum. Bunun için de durdur. Bakın kontrolde durdur var. Bunu da altına koyduğum zaman burada sadece bu diziyi veya koddaki diğer dizileri veya tümünü de diyebiliyoruz. Burada yandın dediği zaman bakın yandın dedi ve bitti. Bakın durdurdu. Ve bunu e, yandın burası çok hızlı geçtiği için e, bunu mesela şunla daha iyi olur. Bakın şurada bir saniye boyunca yandın desin. Şurada yandın diyelim. Yandın. Başlatalım. Bakın şu an yandın dedi ve bitti. Mesela değmemeye çalışalım. Bakın şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Oyun devam ediyor. Tek şu an eksik kalan puan sistemi. Puan sistemimizi de yapalım. Puan sistemimiz e, şurada değişken oluşturacağız bir tane. Burada puan adında bir değişken oluşturuyorum. Değişkenimi oluşturduktan sonra arkadaşlar bakın şurada e, bu geldi. Yani bu değişken demek, yani buradaki bizim e, e, her atladığımızda, yani engeli her açtığımızda e, bizim puanımızı tutan bir yapı. Bakın burada puan diye geldi. Buraya ben mesela bastığım zaman yukarıda da e, bizim puan tablomuz çıkıyor. Şimdi bizim e, amacımız neydi? E, üzerinden her atladığımızda e, şeyin e, kirpimizin üzerinden her atladığımızda puanımız bir artacak. E, bunu nasıl yapacağız? E, şöyle yapacağız. Eğer e, mesela değmediği zaman bir kopyasını oluşturuyordu. Zaten değdiği zaman oyun bittiği için değmediği zaman bir kopyasını oluşturuyordu. Biz o zaman bu e, bakın burada değişkenini değişkenim bir kadar değiştir. Tabii bu değişken değil, bizim artık puan oldu burası. Puanımı bir kadar değiştir. Ben bunu e, her ikiz olarak başlattığımda buraya koyarsam e, buradaki her dön dönmede bir arttıracak.
Tabi burası sabit kalacak. Yani mesela oyun bittiği zaman başlatalım bir. Mesela şöyle bir oldu, iki oldu. Aslında değdim mesela şu an. E, başlattığım zaman tekrar buraya üçten devam edecek. E, bunu engellemek için de e, şurada ilk başlangıçta ben bunu sıfır yapmam gerekiyor. sıfır yaparsam her e, yeni oyunda sıfır puandan başlayacak. Bakalım bir. E, e, pardon, şurada mesela değişken dedik. Burayı puan dememiz gerekiyor. Tekrardan başlatalım. Bakın gördüğünüz gibi sıfırdan başladı. Şu an artıyor bakın. bir, iki, üç bu şekilde artıyor. Değersem zaten oyunumuz bitiyor. E, burada bir hata var ama e, o, o kadar önemli değil. Zaten onu siz e, bir şekilde halledersiniz. E, arkadaşlar oyunumuz güzel oldu. E, bugünlük dersimiz bu kadardı. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.